Birçok şekil alabilen, katlanabilen ve satış rekorları kıran Go Bike itmeli bisikletimiz. Şu anda ebeveyne doğru, çocuğunuzun kendinize doğru bakacak şekilde bayağı bir yatış pozisyonunu görmüş oluyorsunuz. Yan taraftaki mandallardan sırt kısmını sırasıyla dikleştirebiliyorsunuz. İsterseniz alt taraftaki şu mandalları kullanarak yön değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde de oturtturabiliyorsunuz ve kademe verebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde direksiyonumuzu bu şekilde kaldırıyoruz. Bisikletimizi katlamak için ön direksiyonu buraya alıyoruz. Tentemizle beraber bisiklet kapanabiliyor. Buraya attık. Burayı istersek komple sökebiliriz veya içeri doğru bükebiliriz. Bisikletten ayırmamız gereken tek yer tutma sapıdır. Alt taraftaki mandalları sıktırıp bu şekilde katlayabiliyoruz bisikletimizi. Hemen açıyorum diğer şekillerini göstermek için hızlıca. Tentemizi dediğim gibi bisikletten ayırabiliyoruz. Bu oturma ünitesini çıkarttığımızda altında farklı bir ünite daha bizi karşılamış oluyor. Bu haliyle üç tekerlekli bisiklet olarak bu bisikleti kullanabilirsiniz veya ayaklarını bebeğin buraya koyabilirsiniz itmeli bisiklet şeklinde kullanırken. Daha sonrasında bu arka tekerleklerimiz iç bükey olarak içeri doğru bükülebiliyor. Bu şekilde içeri doğru tekerlekleri büküyoruz. Alt taraftaki mandalı kaldırıyoruz. Tekerlekleri daha sonrasında alttaki mandala basıp birleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz bu hali ise denge bisikleti olarak kullanılabiliyor. Hem çok hafif hem de çok portatif bir ürün. Bu haliyle de ürün katlanabiliyor. Nasıl katlanıyor? Hemen düğmesine basıyoruz. Evet. GoBike'ın gelmiş olduğu son hali budur. Mağazamızda yeniden stoklardadır. Keyifli alışverişler dileriz.